Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün işte o herkesin aldığı işte Popit. Popit arkadaşlar. Böyle çıt çıt yapacağız. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar özür dilerim, arkadan sesler gelebilir. O zaman hadi geçelim. Huu. Burada bir misafirimiz var. Merhaba Pamuk. Kedim arkadaşlar. Pamuk'u bilmeyenler için söyleyeyim. Pamuk da yanıma geldi. O zaman hemen devam edelim. Pamukcuğum kuzum. Şimdi yeme, bu yenilmez. Arkadaşlar o zaman kanalıma, videoma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.